Hepiniz maskeli bir şekilde seyahatinizi yapıyorsunuz. Bizleri çok mutlu etti. Vatandaşlarımızın sizlerin bu şekildeki farkındalığı yüksek bir şekilde kurallara uyması son derece önemli. Biliyorsunuz artık bir rahatlama sürecine geçildi ama orada önemli olan üç tane kural var. Hepimizin bildiği üzere işte maske, sosyal mesafe ve hijyen kurallarına son derece dikkat etmemiz gerekiyor. Ben hepinize çok teşekkür ediyorum. Çok da vaktinizi almıyoruz. İyi yolculuklar diliyorum hepinize.
Gayret ediyoruz. İşler biraz kesat. İdare ediyoruz.
Yok, Kıraathaneciler gelmişti ama siz yoktunuz öyle.
Ben burada çalışıyorum.
Siz şey geldi mi? İş yeri sahibi.
Yok, gitme. Sayın Kaymakamım, saatine göre değişir.
Şey, baba meselesi.
Bunun rahmetli babası, bizler hep öyle. Evet. Otobüsten öyle geldik Sayın Kaymakam.
Cengiz Hoca okulda öğretmen. Halı sahada sporcu. Burada esnaf.
Hasan abisini de bilir.
Maşallah.
Evet, Hasan Ağam sağ olsun. <laughs> Onun yol şeyiyle aldık burayı.
Doğru söylüyor, reklam böyle yapılır. Ha, sen Aydınlı mıydın?
Ülke genelinde koronavirüs denetimleri tüm hızıyla devam ediyor. Bugün Burdur'un Bucak ilçesinde de Bucak Otobüs Terminali'nden başlayarak esnaflara denetimler yapıldı. Neler söyleyeceksiniz?
Evet arkadaşlar, bugün de Türkiye'mizde olduğu gibi, sizler de ifade ettiğiniz gibi Bucak ilçemizde de eş zamanlı olarak pandemiyle ilgili mücadelede denetim faaliyetleri içerisine girmiş bulunduk. İşte belediye başkan vekilimiz, ticaret odası başkanımız, ilçe sağlık müdürümüz, emniyet müdürümüz sizlerle beraber bu denetimi gerçekleştiriyoruz. Terminal ve terminal etrafındaki restoranlar, kafeler, kıraathaneler, işte kuaförler, bunların denetimini gerçekleştirdik. Genel olarak vatandaşlarımızın, esnaflarımızın pandemiyle ilgili mücadelede özellikle sosyal hayatın bir fiil rahatlamayla beraber, sosyal yaşamın da içindeki rahatlamayla beraber özellikle maske, sosyal izolasyon, yani sosyal mesafe ve hijyen kurallarına harfiyen büyük çoğunlukta uyulduğunu gözlemledik. Bu bizi son derece mutlu etti. Yani vatandaşlarımızın farkındalık derecelerinin çok yüksek olması, bilinçli olmaları, bu kurallara uyuyor olmaları, ben inanıyorum ki bu hastalığı biz ülke olarak zaten iyi bir yönetim gösteriyor devletimiz. Ben inanıyorum ki bu hastalığı kısa süre içerisinde yeneceğiz. Vatandaşlarımızdan duyarlılıklarından dolayı çok teşekkür ediyorum.
Ve denetimlerde şunu da gördük ki hem esnafımız hem vatandaşlarımız bu kurallara uyuyor. Ben özellikle esnaflarımızdan şunu rica ediyorum. Bunu kimi yerlerde görüyorum. Belki sizler de şahit olmuşsunuzdur. Bir yere bir ürün alırken özellikle esnaf maskesiz bir müşteri görmüşse ona o ürünü vermiyor. Vermediğine ben de şahit oldum. Bu uygulamayı biz yaygınlaştırabiliriz. Bucak ilçemizde de bunu yaygınlaştırabiliriz. Yani müşteri de esnaf da bu kurallara uyacak. Bu anlamda bunu özellikle şunu anlattım. Devlet toplumun sağlığını bir bütün olarak korumak için bu mücadele veriyor. Bizler pandemi sürecinin başından itibaren bu süreci devlet olarak, millet olarak hep birlikte yürütüyoruz. İşte milletimiz de vatandaşımız da kendi içerisinde bir otokontrolü bu şekilde sağlarsa, kendi kendisini denetimli olursa ben inanıyorum ki bu mücadeleyi hep birlikte daha başarılı bir şekilde sürdürmüş olacağız. Esnaf işte müşteri geldiğinde özellikle maske takmasına, sosyal mesafe kurallarına müşterinin uymasını isteyecek. Müşteri yere gelecek, esnaftan isteyecek. Birbirlerinden yine aynı şekilde birbirlerine uyaracak. Bu şekilde otokontrollü bir şekilde gidersek ben inanıyorum ki bu mücadeleyi millet olarak daha başarılı bir şekilde vermiş oluruz ve bu denetimi de bireyler, vatandaşlar, toplum kendi kendine yapmış olur. Ya bu anlamda bizim de devlet olarak yükümüzün bu anlamda da hafifleyeceğini düşünüyorum. Sonuçta dediğim, biraz önce ifade ettiğimiz gibi devlet vatandaşın sağlığını korumak için bu mücadeleyi veriyor. Kontrolleri, denetimleri de bu amaçla yapıyoruz. Sizler de bu süreci yakından takip ediyorsunuz. Ben hepinize çok teşekkür ediyorum. Sağ olun.